Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim.
Ee, 20 senede tam dededen gelme, torunlardan gelme.
Ya o zaman da yapıp satıyor muydunuz?
Tabii ki, tabii ki.
Bunları
İçlerini Ha.
Aldık. Evet, çilekleri.
tuzluyoruz. Sonra iç salata gibi iç hazırlıyoruz.
Hazırladık.
Hı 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 hı.
Patlıcanı da öyle. Bunlar biraz tuzla beklenip yıkandıktan sonra şu hı hı, evet yıkanıyor.
Biraz tuzda bekleniyor.
Sonra içlerini doldurup üstlerine kapak.
Yıkanıyor. Elle mi dolduruyorsun?
Elle dolduruyoruz.
Tabii ki elle doldur.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hı hı.
Ya bismillah.
Hadi bakalım şifa niyetine.
Yok, ha.
Vallahi.
Turşusu, patlıcan.
Annem yapardı patlıcan turşusunu yapardı.
Şimdi patlıcanın bir de haşlanmış hali oluyor.
İçini doldurun. Annem yapıyordu herhalde ondan. Gerek kalmamış.
İlla ki, illa ki.
Sağlam olacak, içi dışına çıkacak.
Ay.
Çıkmayacak.
Doğru söylüyorsunuz.
Ay, tamam.
Sonra içine Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
Dizip suyuna koyuyoruz.
Tamam başkanım, tamam.
Onun suyu çok lezzetli olur. İçmesi de. Kelek turşusunun
Öyle mi?
Güzel mi?
suyunu tabii ki onlar
Turşu suyu değil mi?
Evet.
tabii ki onların suyu
Nasıl?
patlıcan kelek içi
Kelek
Acı.
acı olması lazım.
Hmm.
acı olması lazım ki lezzet.
Suyunun içi
Siz koyun başkanım, biz böyle verelim, dolduralım.
öyle bir şey hani yani Türkiye'de ben hiç görmedim öyle bir şey.
Şu aralarına şu domateslerden de atabilirsiniz.
Başka yerlerde gördük ama.
Bizimkiler öyle orijinal şeyleri deniyorlar. O zaman ben evde yapamayacağım. Siz sırrını vermezseniz.
Hayır başkanım öyle bir şey yok. Hayır söyledik her şeyi. Her şeyi söyledik.
Öyle.
Biz yapıyoruz.
Var başkanım yine de var.
Yapıyoruz.
Haydi bakalım.
Şunları ortasına koy başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen dedi bana bir tabak turşu yollasınlar aklına geldi.
Oo, Evet, evet.
O yiyordu ben gelirken.
Şöyle boşlardan da küçüklerden. Şöyle.
Tatlı biberlerden de koyuyor.
Hı.
Onu başkanım kolunun altına alıp alıp gidecek.
Şöyle bu da başkanım.
Başkanım.
Dereotu daha güzel kokar içine.
Efendim,
Başkanım defne yaprağı da var, dereotu da var. Hangisini tercih edersiniz?
Maydanoz koyun oraya, dereotu koymam.
O uzman sizsiniz. Siz söyleyin.
Dereotundan iki yaprak.
Dereotu daha
Ne kadar koyalım?
İki üç tane yeter. Tamam yeterli.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bir saniye.
Sirke.
Hepiniz sirke mi diyorsunuz?
Kesinlikle sirke.
E bu kadar insan uzman sirke diyorsa
Sır almak
Limon yalnız
Koy, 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 ben bir daha bakacağım.
istiyor ama yok.
Koy onu, hep koy bakalım.
hepsini koyayım tamam.
Hepsini koy. O yeterli değil, daha getireceğim. Dolmadı, dolacak.
Yeterli olmaz o.
Tabii tabii doğru.
Bunu verelim kendi elinle yaptığını.
Tamam, tamam.
Bunu eve götürüyorum vallahi. Resmen götürüyorum.
Bir tane de şu ortaya yerleştirelim de açmasınlar.
Gelsin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Onu da şöyle yaparız.
Bereketli olsun inşallah.
Hadi öldür şunu.
Bismillahirrahmanirrahim.
De gerek kalmıyormuş.
Bas bas bir şey olmaz.
Oh.
Ananın bastığı civciv ölmez.
Oo. Yazın bir yere hiç duymadım ben bunu.
Hadi canım maşallah.
Bir daha söyle.
Çok güzel şeyler söyle.
Annenin bastığı civciv hiçbir zaman ölmez.
Ay can- ya öyle dikkatli basıyor ki öldürmüyor yani.
Evet. Evet.
Yeter mi?
Yeter.
Yeter.
Yeter. Yeter içinde de
Tamam.
İçinde de var, için içinde de var
var başkanım.
Evet.
zaten.
Başka usta.
Var.
Yeterli.
Suyunu vereyim.
Maydanoz koyacağız başkanım.
Ustam tamam mı?
Kapatırken. Tamam canım ciğerim.
Haydi bismillah.
Biz şu domates turşusunu koyacağız.
Seninki olmadı işte. Ben erimem
Neyse o zaman değişiriz. Tamam mı?
Tamam mı?
Oo.
Yapar arkadaşlar.
Bunu yapanın elinin enerjisi geçiyor yemeğe ve turşulara.
Evet. Evet. Evet.
O çok önemli.
Taşıyoruz.
Verecek misiniz fotoğraf?
Haydi bismillah ya Allah.
Tarlada olsun, bahçede olsun, evde olsun.
Evet ne güzel oldu maşallah.
Patlıcan.
Afiyet şifa olsun başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Hepimize ailece.
Sağ olun. Hepinizin eline sağlık.
Başkanım.
Dur elini çektirir. İyi atalım. Hı.
O sürahi getireyim mi ben?
Şimdi attım bak.
Lezzetlisidir. Şimdi aşağı dönüp mü koyalım böyle yoksa
Fark etmez. Biz öyle atarız atarız.
Süs yapalım.
öyle atarsınız.
Başkanım öyle süsleyebilirsin biberlerle yine.
Evet, süsleyebilirsin. Sen nasıl arzu ediyorsan biz de öyle arzu ederiz canım.
Tamam.
Sakın alma.
Hı.
E yeter bir de biz geçelim değil mi başkanım?
Yer yer değişecek bir haftada.
Köy sepeti.
Evet.
Gelin maşallah.
Ne kadar fazla çalışılırsa o kadar ömrü uzun olur bir
Bravo.
Evet.
insanın.
Bravo, bravo. Yaşını sormuyorum.
Ha, sorma.
Biraz birkaç tane kıralım.
Salatalıklar günlük geliyor hemen kuruluyor.
Kıralım. Acı bunlar öyle mi?
Hı hı, acısı çıksın diye.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Üçüncü turşumu da yap.
Başkanım bir de bunun sirkesi, çarşı sirkesi, market sirkesi bunları asla kullanamayız biz onu.
Şifa niyetine. Gel bakalım.
Halde geliyor.
Öyle mi?
Evet,
Hı hı.
İnce ince gelir.
fırınlanmış halde geliyor.
Bismillah.
Buyur.
Başkanım tut. Lahana.
Efendim kaç gün bekleteceksiniz bunları?
Salatalığı topladık mesela. Topladıktan sonra tarladan geldi.
Sayfa, sayfadan girin kardeşim her şeyi vereceğim.
Evvela makinede dörde beşe ayrılıyor, iğneleniyor.
Ben paylaşırım.
Sıfır, çift sıfır, bir, iki, üç.
Suyu. Evet.
Hangi turşunun suyu? İzah edelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
O özel turşusu.
Sala- salatalık turşusunun.
Sala- Evet, içmeyiz bak hani aç karnına da.
Salatalık turşusu pancarlı.
İçsin öyle diyelim onda.
Pancarlı.
İçti
Tamam. Erik turşusu gibi sanki.
Efendim evde turşu suyu tüketiyor musunuz?
Efendim?
Turşu suyu içiyor musunuz evde?
Böyle bardak bardak değil ama tabakta kalanı içiyoruz.
Nasıl tadı? Şu an merak
Çok güzel.
Doğal başka
Bu zaman rengi gider, tadı gider. Biz buna koruyucu veya asit koysaydık bozulmazdı açıkçası.
Evet, bozulmazdı.
Bu kadar basit.
Evet.
Süper bir bilgi.
Şimdi mağaza ev turşumuz ışığı sevmez.
Biri yer, biri bakar.
Serin, serin yerde olur.
Kıyamet ondan kopar. Hadi buyurun.
Teşekkür ederiz.
Çubuğumuzun değerli hanımlarını bu kadar faal olmaları beni çok duygulandırdı gerçekten. Bu görmeyince anlaşılmıyor, duyuyorduk ama kimler yapıyor, nasıl yapıyor bunları, nasıl hayata geçirmişler. Gerçekten çok takdir ediyorum. Hem de üretiminden bu ana kadar yapıyor olmuş olmaları da ayrıca takdire şayan. Yani gidip çarşıdan, pazardan almıyorlar bunları. Kendileri üretiyorlar, kendileri kuruyorlar. Bu da Türk kadınının ne kadar çalışkan, üretken ve yaratıcı olduğunu gösteriyor. Gerçekten eee, çok duygulandım, çok tebrik ettim hepsini. Başarılarının devamını diliyorum. Başka kadınlara da örnek olmalarını diliyorum. Girişimlerin nedeniyle kutluyorum hepsini.
Peki hakikaten bir tartışma vardı biliyorsunuz. Limon mu sirke mi tartışması?
Evet, galiba e, sirke ağır bastı.
Sizce ne?
Ben de uzmanların yanında başka bir fikir beyan edemem. Dolayısıyla sirke kazandı.
Torunlar seviyor mu efendim turşu?
E, yiyorlar. Hepsi değil ama bazıları bayağı yiyor. Evet.
Beyefendi en çok hangisini sever?
Teşvik ediyorum. Salatalığı aldı bugün gelirken salatalık yiyordu.
Daha çok salatalığı seviyorlar. Evet.
Efendim peki mutfakla aranız iyi biliyoruz. En çok hangi yemek pişiyor evde? Biz onu çok merak ediyoruz.
Şimdi bizim evde e, yemek sorunu diye bir şey yok. Ben, eşim, çocuklarım, ben çocuklarımı da öyle eğittim, yetiştirdim. Yemek seçme olayımız yok. Ne yemek olursa biz yiyoruz. Ama şimdi torunlara bakıyorum, aynı şeyi göremiyorum maalesef. Seçiciler ve buna çok üzülüyorum. Ee, onları da eğitmeye çalışıyoruz yani inşallah yavaş yavaş.
Mevsimine göre mevsimine göre tüketmeye dikkat ediyor musunuz?
Tabii ki, aynen, aynen. Biz bile bazen karıştırıyoruz ya hangi sebze hangi mevsimdeydi acaba diye çocuklarımız artık.